Herkese merhaba. yüz on dokuzuncu bölümüne Sarı Basın Kartı Perşembe gününün sabahında sizlerle birlikte hoş geldiniz. on dokuz Haziran sabahındayız. Ee, ama dün de sözünü ettik. Daha önce de söyledik. Ee, bu kayıt bant kayıttır. Siz her şeye rağmen abone olmayı, beğenmeyi, arkadaşlarına tavsiye etmeyi ve yorumlarınızda bizi yalnız bırakmamayı unutmayınız. Çünkü Emrah abinin e, sular seller gibi çalışmadığı, bildiği konular bunlar.
Yok, çalışıyorum da canım bir yandan.
Ee, <laughs> ekstra da çalışıyorsun değil mi?
O kadar da ezbere değil canım. O kadar da değil.
Ee, geldik limiti e, konuşmaya. Yani e, yıllardır kendisini tanıyorum. Bunu söylemekten hiç beis duymuyorum. Yayın önünde, yayın dışında insanlara, üçüncü kişilere, beşinci kişilere. E, Türkiye'de bu konuyu en iyi bilen adam mı?
Bunlardan biri.
Ama en iyi bilen gazeteci.
Olalım. Yani,
En iyi bilen e, ben gazeteciyim diyen adam arasında bunu yapanlar var değil mi?
ya sonuçta şey var yahu. Yapanlar var abi, gözünü seveyim ya.
Ama limit meselesi konusunda Türkiye'de en iyi bilenlerden biri ama en iyi bilen gazeteci olarak. Abi şimdi otuz Haziran'da transfer dönemi resmen açılacağı için e, net rakamlar belli olmadı ama sen üzerinde tabii bir know-how çalışması yaptın. Limit konusunda bu sene izleyicilerimiz neleri bekliyor, neler izleyicilerimiz bekliyor, söz size.
Yani şimdi hep konuşulan hani böyle gelir gider işte oradan bir limit çıkıyor vesaire mevzusu var ya. E, o günler geçti. Öyle diyelim. Yani e, limitin, e, takım harcama limitinin belirlenme yöntemi olarak e, eskiden farklı bir model vardı. Bu sezondan itibaren farklı bir, e, daha doğrusu doğrudan geçen sezonki modelin bir kısmı doğrudan uygulanacağı için farklı sonuçlarla karşı karşıya kalacağız. Öyle söyleyelim. Eskiden nasıldı? Emre, o geçen sezon dediğim bölümü bir e, getirirsen, e, iki ayrı limit geçen sezon dediğim bölümü getirirsen bu, bu sezon. E, iki ayrı modelimiz vardı limit hesaplanırken. E, yok bu da değil ya. Bu da değil Emre'cim ya. İlk sabah attıklarım, sabah attıklarım, erken attıklarım. E, bir gelir gider farkını e, alarak
Abi şeyle mi? Net borç, net faaliyet gelir rasyosu üzerinden hesaplama yöntemi mi?
yok yok da, daha ilk sabah erken attıklarım. Geçen sezon dediğim.
Oo. Evet. Takım harcama limitinin belirlenmesi sekiz kırk dokuzda attığın mı abi?
Ah, evet. Evet, evet o grup. O grupta
Kulüplerin takım harcama limitleri T F F'ye sunulacak finansal tablolar doğrultusunda gelir gider maliyetleri esas halinde oluşturulan yeni sezon bütçesi baz alınarak net borç, net faaliyet gelir rasyosu üzerinden hesaplama yöntemiyle hesaplanır.
iki ayrı yöntem var. Bu, bu ikisinden daha yüksek çıkanı.
Takım harcama limitleri tüm kulüpler için enflasyondan arındırılmış mali tablolar üzerinden T L cinsinden belirlenecektir.
O çok uzun.
Buyurun abi.
Ee, şimdi gelir gider farkıyla hesaplıyorsun. Net borç net faaliyet geliri rasyosuyla hesaplıyorsun. Sen bu sayfayı al Emre. Bu çok kafa karıştıracak.
Emre bu değil. Net borç net gelirin diye aşağıda. Ha, bu değil mi abi? Bu sayfa mı?
Tamam, bu kalsın. Okey.
Bu kalsın.
Bu kalsın. Bu bu sezonki. Ee, tamam bu kalsın. Ee, Hah, şimdi geldik. Birinci yöntem gelir gider farkı. İkinci yöntem net borç net faaliyet gelir rasyosu. Takım harcama limiti iki e, hesaplama yönteminden yüksek olan e, baz alınarak e, açıklanır şeklinde. E, geçen yıl uygulanan sistem buydu. Şimdi e, bunun bir de ikinci sayfası var Emre. Rasyoların gözüktüğü. Heh. E, geçen yılki oranlara baktığında bu net e, borç net faaliyet geliri rasyosunda e, işte yüzde gelirinin yüzde doksan beşi, yüzde doksanı, yüzde seksen beşi falan diye gidiyor. E, yani net borç net gelir rasyon yüzde yüz bir ile yüzde yüz elli arasındaysa e, yüzde altmış beşini kullanabiliyordum mesela gelirin. Yani bu tablo bize onu gösteriyor. Şimdi gelelim bir de bu senekine. En son attığımı atarsan yani e, hem sistemi anlatan hem oranları, e, yeni oranları da veren e, sayfayı birlikte görebilirsek e, daha iyi olur. Şimdi bu sene artık bu e, iki ayrı yöntem kalktı. Talimat sadece net borç, net faaliyet gelir rasyosuyla hesaplanır şeklinde bir amir hüküm getirdi. E, ve e, bununla hesaplanacak. Bu değil Emre. E, bu en son heh, bu sayfanın bu.
Emre bu evet.
E, burada e, işte o net borç net e, net borç nedir? Toplam yükümlülüklerden dönen varlıkları çıkarıyorsunuz. Sportif tesis yatırımlarını çıkarıyorsunuz. Onların net defter değerini. O sizin net borcunuz oluyor. Burada şu ifadeyi çok kıymetli buluyorum. E, ilişkili taraflara olan e, onlar varlık olarak kabul edilmeyecek diyor dönen varlıklarda. E, limit hesabı başladığından beri e, hani bu noktada hassasiyet gösteren bir elin parmaklarını geçmeyen insanlardan biri olarak e, dönen varlıkla duran varlıklar arasındaki e, farkı kulüplerimizin bilmezden gelip e, Türkiye Futbol Federasyonu'nu kandırmasına her sene e, öyle ya da böyle bir şekilde en azından bir tweetle e, yüzlerine vurup ama hiçbir sonuç elde edememiş biri olarak bugün artık bu noktaya gelinmesinden gerçekten çok mutluyum. Yani burada kastettiğimin ne olduğunu da söyleyeyim. Dönen varlık dediğiniz şey bir yıl içinde nakde çevirebileceğiniz varlıklarınızdır. Siz gidip e, ilişkili tarafa olan borcunuzu var ya bu kulüplerden alacakları dernek şirket hesabında hiçbir zaman tahsil edilemeyen, geçtim bir yılı, on yıllardır tahsil edilemeyen, onu gidip dönen varlığa yazıp muhasebe hilesi bile diyemeyeceğim.
şekilde yani federasyonu falan kandırmaya çalışmanın artık en azından talimatta yasaklandığını görüyoruz. Normalde yapılmaması gereken bir şeydi. Yapılıyordu. Artık talimatla yasak.
Şimdi
Umarım bundan sonra talimat uygulanır ve yapılmasına izin verilmez.
aynı şey mi bilmiyorum. Sen beni uyar ama başka bir konu daha vardı limitlerle ilgili. Mehmet Büyükekşi Federasyonu döneminde e, kulakları çınlasın. Fatih Saraç'ın çok gündeme getirdi ve konuştuğumuz bir konuydu.
Borç mevzusu.
Borç mevzusu ve alacak mevzusu. Abi diyelim ben e, Mersin'de önemli bir otelim. Mersin İdman Yurdu Kulübü de diyelim Süper Lig'de ve sen Mersin İdman Yurdu Süper Lig Kulübü olarak bana geliyorsun. Baba diyorsun ya bir on milyon euroluk, on milyon dolarlık, on milyon T L'lik neyse on milyon T L'lik bir sponsorluk anlaşması yapalım diyorsun. Sen duran varlıklarına o sponsorluk anlaşmasını Mersin İdman Yurdu olarak koyuyorsun ve bunun Süper Lig limitlerinde senin artı on milyon T L görünüyor.
Alacak olarak gözüküyor.
Tamam. Sonra dönüp diyorsun ki ya baba ne sponsorluğu ya? Yırt kağıdı diyorsun. Zaten yerel eşraf olduğu için o da yırtıyor. Fakat limit yükseltildikten sonra öyle bir sponsorluk ve geliri hayali olduğu için burada yükselen para limitleri arttırıyor. Giren çıkan varlıklarda sözünü ettiğin o e, çok güzel lafı ilişkili diyor ya, hemen sorayım hangisi?
İlişkili taraflar şirketle dernek anlamındaki ilişki o.
Ha, ilişkili alacaklar varlık olarak kabul edilmeyecektir.
Burada kastedilen ama ilişkili tarafa olan şeyler, ilişkiyi söylüyor.
Tamam. Ben de diyorum ki bunun türevi olarak da sonra e, konu Fatih Saraç tarafından Mehmet Büyükekşi'ye götürülüyor. Mehmet Büyükekşi'den cevap. Siz de yapın. Fatih Saraç diyor ki ya ben Kasımpaşa'yım. Ben içtiğim çayın hesabını sana veriyorum diyor. E, isim vermeyeyim ama atıyorum Mersin İdman Yurdu, sallıyorum üçüncü ligde olduğu için. Mersin İdman Yurdu Kulübü bunu yapıyor diyor ve kağıdı yırttıktan sonra Mersin İdman Yurdu'nun limiti on milyon lira daha fazla görünüyor Mehmet Bey diyor. Mehmet Bey diyor ki siz de yapın diyor. Sonra e, Büyükekşi
Hatta Kasımpaşa bu çıkışları yüzünden ciddi limit problemleri de yaşamıştı zaten.
Sonra e, Mersin şey e, yeni federasyonda bunların olmayacağına dair taahhütler vardı. Acaba dedim bu o taahhütlerin içine mi giriyor? Hem soru soruyorum hem de böyle bilgi veriyorum.
Tam aynı şey değil, tam aynı şey değil ama en azından e, yani ya, umarım uygulanır bu diyorum bu arada.
Tam aynı şey değil ama kapsıyor diyorsun.
Ya bugüne kadar e, yapılmamasını e, hani muhasebe tekniği olarak herkesin kabul ettiği bir şey alenen herkesin gözünün içine baka baka yapılıyordu zaten.
O da Adana'da, Adana'da bilanço makyajı deniyordu falan.
Federasyon hiçbir şey demiyordu. Bilanço makyajı bile değil bu ya. Bu yani <laughs> yani asla oraya yazmaman gereken bir şeyi oraya yazıp ondan sonra yani ne yapıyorsunuz siz abi yani zaten sonuç itibariyle ama yapılıyordu.
Peki abi yet
Şimdi bu sistemde artık tamamen net borç, net faaliyet gelir rasyosuna bakılacak. Ee, işte demin anlattığımız hani geçen yılkinde toplam e, on bir kategori vardı. E, bu sene daha dar bir şey var. altı ayrı kategori var. E, A sınıfı diyor e, bu net borç net faaliyet gelir rasyosu sıfır nokta beş katından azsa, yani e, gelirleri borçlarının iki katısa.
Şeyden muaf.
Abi
Hiçbir bütün gelirini yazabiliyor.
hemen bir ayrıntı vereyim. Ee, bir önceki konuya atfen. Sen az önce konuştuğun konu değil. Şimdi kulakları çınlasın. Cem abinin çok üzerine durduğu bir konuydu ve geçtiğimiz günlerde yaklaşık bir ay kadar önce federasyon bu konuda bir karar aldı. Kulüpler futbolcularla imzaladığı sözleşmelerde imza parası, imaj hakkı, verilen konut gibi tüm kazanç ve harcamaları T F F'ye bildirecek. O Fatih Bey'in çay dediği.
İmaj hakkı ile ilgili büyük kriz var yalnız.
Heh.
Onu söyleyeyim.
T F F'ye ibraz edilmeyen kazanım ve harcamaları tespiti durumunda sunulmayan meblağın yarısı kadar ceza kesecek. Çünkü yine Cem abi sürekli şunu söyledi. Ya kardeşim belli bir şeyi gösteriyorsun da adama dışarıda imaj hakkı, ev, araba, konut, uçak bileti onları da yap diyordu. Federasyon düzenleme yaptı ama sen imaj hakkında sorun var diyorsun.
İmaj hakkında büyük problem var. E, ciddi bir şekilde tahkimi itiraz da var belli kulüplerden. E, bayağı kapsamlı bir dosyayla.
Peki imaj hakkı havada mı kalsın istiyorlar, gri mi kalsın istiyorlar abi o alan?
Abi oradaki sorun şu. Yani futbolcuya limit dahilinde ödenen ödenmesi gereken parayı imaj hakkı adı altında arkadan ödediğinde limite takılmamak gibi bir problem var. Tamam. Böyle bir problem var. Doğru.
Bu çıkış yolu olarak.
Ama ama bir yandan da şöyle de bir gerçek var. E, futbolcunun bir de imaj hakkı diye bir kavram da var.
Suni bir şey değil, bir gerçeklik yani.
Bir gerçeklik. Yani
Örnekse David Beckham. Düşünsene Beckham'ı alıyorsun bugün, ne yapacaksın?
Osimhen ya.
Ay, o, tamam mı?
Osimhen çizimen işte yani, tamam mı yani?
<laughs> Osimhen çizimen güzel oldu. Araya bıraktın Emre abi.
Tamam mı?
Ama mesela imaj hakkı benim aklıma hep David Beckham falan gelir yani.
Yani ama yani Türkiye'de çok ciddi yani işte Icardi'nin oynadığı reklamlar.
Tabii canım.
Mourinho oynayacaktı bir ara, oynadı mı?
Hayır, Mourinho oynayamadı çünkü aslında ülke reklamında oynayacaktı fakat İngiltere'de başka bir gıda firmasıyla anlaşması olduğu için Mourinho oynayamadı.
Ha. Olmadı. Olmadı. Ee, artı onu bir de yani İlkay'ın oynadığı otomotiv e, sektöründeki reklamda da oynama durumu vardı. O ne oldu onu da bilmiyorum. Öyle şeyler de duymuştuk yani ama olmadı o da.
Hı hı.
Ee, neyse yani sonuçta ama oralarda gerçekten e, oyuncunun ya da teknik adamın e, bir imaj hakkı ile ilgili sözleşmesi e, varsa ya da olacaksa buradayken, gelişecekse öyle bir durum, o bildirilmemiş olacak.
Varsa, var ve varsa. Evet. Evet.
Sen gidip de başkana ömür boyu men mi vereceksin? Bir de yaptırımı öyle.
Şey de var. Yarı, yarısı kadar da ceza da var.
Yok, ömür boyu men de var.
Öyle mi?
Ömür boyu men var. İmaj hakkı şeyinde yani o profesyonel futbolcuların statüsü talimatındaki falan şeyde.
Yani imaj hakkı gerçekliğini kabul ederek yürümek lazım diyorsun.
Ya orası ayrı bir boyut. Çok da e, üzerinde bence kafa yorulması gereken bir boyut. Yani limitlerin dışında bir boyut ama yani laf lafı açtı diye girdim sadece. E, çok ciddi anlamda itiraz var belli kulüplerden. Çünkü e, hatta bildiğim kadar itiraz dilekçesinde şöyle bir ifade de var. E, kardeşim e, başkan her halükarda sorumlu, anlaşmada imzası olmasa bile öyle yazılmış madde. Yani bir tane yönetici başkanı ömür boyu kulüpten göndermek için imaj hakkı sözleşmesi yapıp başkanı sorumlu tutabilir.
Değil mi?
Yani böyle bir acayip bir durum da var. Yani orayı o, o maddenin biraz daha e, düzelmesi, gerçekten hizmet etmeye çalıştıkları şeyi anlıyorum ama e, yani biraz böyle <laughs> pire için yorganı değil evi yakmışlar. <laughs> Yani pire de büyük, yani küçük bir pire değil yani ciddi anlamda problem. O anlamda ufaltmak için söylemiyorum ama yani biraz hani maksadını aşmış bence madde. Limite dönecek olursak işte burada farklı kategoriler var. Ee, işte e, net borç net faaliyet geliri rasyosu e, yarımla bir kat, bir katı arasındaysa, yani yüzde elli ile eşitliği de arasındaysa gelirinin yüzde seksenini yazacak. Ee, şöyle kıyaslayalım. Yani şuradaki yüzde yetmişi alalım mesela. E, net borç net faaliyet gelir rasyosu iki üç katı arasındaysa e, yüzde yetmişini alabiliyor ya. E, yani gelirinin iki katı borcu varsa, değil mi? yüzde yetmişini alabiliyor. Geçen yılki uygulamada bu yüzde yetmiş altı ile yüzde yüzü arasındaysa yüzde yetmişini alabiliyordu. Yani muazzam bir e, borç hoşgörüsü gelmiş.
Borç hoşgörüsü, güzel laf.
Yani rakamlar bize onu söyletiyor. Eskiden yani borcuyla şeyi eşit olan ya da yani yetmiş altı yüz arası dedik işte. Eşitse yüzde yetmişini kullanabiliyordu. Şimdi iki katı hatta üç katına kadarsa bile yüzde yetmişini kullanabiliyor gelirini. yüzde altmışa bak. beş katından fazlasında yüzde altmışını kullanabiliyor. Ee, geçen seneki modellemede e, o rasyonun bir buçuk iki, iki katı arası olması durumunda yüzde altmışını kullanabiliyordu.
Abi çok enteresan bir ayrıntı var orada. E, son sayfada e, arkadaşlar U yirmi bir oyuncu istisnası.
Ha.
Bu e, ilk bakışta iyi bir şey gibi geldi bana.
Vallahi kimsenin farkında olduğunu düşünmediğim bir şey.
Ben de aynı kanaatteyim. Diyor ki
Ee, yani madde, talimat maddesinin içinde kaynamış gitmiş.
mevcut veya transfer edilecek oyuncular içerisinde sezon başlangıç tarihi itibarıyla yerli ve yabancı yirmi bir yaşını doldurmamış olan oyuncular takım harcama limiti uygulamasında limitlerin kullanımında sezon sonu takım harcaması hesabında ve yaptırımlardan müstesna tutulurlar. Örnekse Arda Güler Fenerbahçe'de hala oynuyorsa Fenerbahçe'de gitti Arda Güler'e beş milyon euro maaş verdi diyelim.
Limite, limitten düşmüyor.
Limite girmiyor.
Limite girmiyor.
Galatasaray'da şu anda öyle bir örnek Metehan olabilir o kadar. Ama yani ben yıldızlardan bahsediyorum.
Evet.
Yani Fenerbahçe'de bugün Arda Güler oynarsa beş milyon euro Fenerbahçe'ye maaş bitse
O Misimovic kaç yaşında? Bu giriyordur buraya muhtemelen.
hoca beğenmemişim onu.
Neyse yani burayı. Bu arada şey söyleyeyim. Sezon başıyla kastedilen tarihin de ne olduğunu araştırdım ben. Yani Ağustos'taki ilk maçı mı acaba ne falan dedim. Hayır. bir Temmuz.
bir Haziran.
bir Temmuz.
bir Temmuz.
Yani bu aslında,
bir Temmuz, yani bir Temmuz iki bin yirmi beşten e, yirmi beşte yirmi birinci yaş gününü kutlamamış olan futbolcular bu maddenin kapsamına girerler.
yani buradan oyuncu da çıkabilir abi bu olaydan. Oyuncu çıkması da söz konusu olabilir.
Buradan oyuncu getirilebilir aslında limite takılmadan.
Dışarıdan.
Hem de zaten o yaş şeyi de var ya, o yaşta e, o, e, futbolcu listesiyle ilgili kontenjanda istisna maddesi var ya iki tane kadar.
Şey gibi. Appiah'lar, Kingston'lar gibi. İstisna da var.
Yani o anlamda aslında hani genç oyuncu bulunup getirilmesini teşvik eden maddeler kulüp lisans talimatına da eklenmiş aslında. Ee, ama hani uygulayan var mı dersen yok galiba.
Bir
Haberi olan var mıdan emin değilim bu arada.
yapsana bir Appiah Kingston yazsana, ekrana getirsene. Galatasaray doksan altı senesinde aralarında Appiah'ın da bulunduğu sekiz tane Ganalı oyuncuyu e, sekizdi galiba.
sekiz var mıydı ya? beş değil miydi?
Ben sekiz diye hatırlıyorum, emin değilim.
beş mi sanırım?
Hatta onlardan sonra hangisi hatırlamıyorum. İzleyicilerimiz şu anda yazarsa hatırlarız. Ee, yani canlı yayın, bant yayındayız ama onlar hatırlarlar.
Nasıl? Canlı yayın.
Bir tanesi de vefat etti onların. Galatasaray'da sonra kaleyi koruyan Kingston'la Fenerbahçe'de sonra büyük başarılar imza atan Stephen Appiah, e, tabii Juventus oynadı.
Juventus'ta oynadı ya.
Stephen Appiah o sekizli oyuncu grubu içinde vardı. Ben sekiz hatırlıyorum. Yani bugün öyle e, kiloyla oyuncu getirebiliriz. Ayrıca Trabzonspor yaptı. Mesela Mehmet Aurelio'nun da geldiği üç dört kişilik bir oyuncu grubu vardı. Özkan Sümer rahmetli döneminde e, Trabzonspor'da onu yapmıştı.
Brezilya'dan getirmişler yani.
E, enteresan bir şey olabilir. Emrah abi bu U on bir, U yirmi bir oyuncu istisnası meselesini e, gündeme getirdiğin için herhalde Türk futbolunu şu anda izleyenler sana minnettar kalacaklar. Çünkü kimsenin konu umurunda değil.
Yani kaç kişi farkındadır ondan da emin değilim yani.
Peki e, yabancı yükümlülüklerin dolar euro karşılıkları otuz dört seksen iki ve otuz iki on üç.
O ortalama kur değerini mi söylüyorsun?
Öyle yazıyor abi orada. otuz bir sıfır beş iki bin yirmi dört diyor.
Yani bu hep böyleydi. Yeni değil ki. Yani geçen sene de böyleydi.
Hmm.
Geçen sene de bir önceki şeyin ortalaması alınıyordu. Yani o anlamda zaten hani ben hep söylüyorum.
Heh, sekiz değil mi oyuncular?
Ee, yani hani yüzde otuz sapma, yüzde kırk sapma falan veriliyor ya. Ya zaten talimat kendi içinde size döviz kurunu acayip uygun bir şekilde vererek zaten bir o yüzde otuzdan daha fazla bir şey veriyor.
Oradan bir avantaj veriyor zaten. Aynen.
Onun dışında enflasyon hesabı yapılıyor gelir üzerinden. Ee, yani orada da bir iyilik yapılıyor kulüplere. Ee, ve bütün bunları üst üste koyduğunda bütün yani bu sapmalar aslında e, vermesen bile yüzde otuz sapmayı daha fazlasını talimatla vermiş durumdasın.
Eyvallah. Bir daha versene ortadaki gazeteci abi Emrah abi tanıyabilecek mi acaba?
Ben dikkat etmedim ya.
Bir daha ver resmi.
Aa, İlhan Söyler.
İlhan abi değil mi?
İlhan Söyler, evet.
İlhan abi rahmetli oldu galiba değil mi?
Oldu bilmiyorum yani yanlış bir şey söyleyeyim ama galiba.
Sanıyorum rahmetli oldu. O galiba rahmetli oldu İlhan abi.
Oldu galiba. Evet.
E, doksan altı yılıydı. Galatasaray bu oyuncuları getirmişti arkadaşlar. E, benim hemen yanımda e, bulunan, İlhan abinin de bir yanında bulunan e, kaleci formalı Kingston.
sekizmiş hakikaten ya.
sekiz oyuncu.
Appiah'ı şu anda tanıyamıyorum aralarında. Ama Appiah da o oyunculardan bir tanesi. Hatta iddia edilir ki abi bu oyuncular ilk defa e, uçağa binmişler hayatlarında. Gana'da ki mümkündür arkadaşlar.
Olabilir.
Peki abi eklemek istediklerin varsa devam edelim.
Şimdi burada limit mevzusuyla ilgili yani şunu söyleyeyim. Yani Türkiye'de e, bu limitler bugüne kadar, yani şimdi yeni modelde de demin rakamlarla işte anlatmaya çalıştım. Çok ciddi bir borç hoşgörüsüyle e, yola çıkılıyor. Bu arada e, bütün takımların bu Bankalar Birliği, borçları kapatalım bilmem ne, yani bu işe niye dört elle e, ana öncelik almış halde sarıldıklarını da e, bu programı izleyince zaten daha net bir şekilde anlamış olacağız diye tahmin ediyorum. Çünkü limit hesabı artık tamamen e, net borç net e, faaliyet gelir rasyosu üzerinden dönecek.
Hı hı.
Dolayısıyla ciddi borçlarla beraber bu işleri sürdürülebilirliği kalmış gibi gözükmüyor. Ama bugüne kadar size bu limit e, politikası nasıl bir futbol e, fotoğrafı çıkardı sonunda diye baktığınızda ortada bir fiyasko oldu. Kaçınılmaz. Yani e, son e, Tuğrul Akşar iki bin on dokuz iki bin yirmi beş arası toplam e, limiti çıkarmış. yirmi sekiz kulübe verilen kırk dokuz nokta sekiz milyar T L limit verilmiş. Bunun yirmi yedi nokta bir milyar T L'si, yani yüzde elli dördü dört büyüklere verilmiş. Geçen sezon on dokuz takım ikinci transfer tescil döneminde on beş nokta altı milyar T L limit almışlar. Ee, ve bunun e, dört büyükler e, bunun içinde yine oran olarak e, toplam limitin yüzde altmış dokuz nokta beşini almış. Yüzde yetmişini. Yani beş yıllık, orta altı yıllıkta yüzde elli dörtlerde, geçen yılın ikinci döneminde yüzde yetmişe dayanmış.
Evet abi
A sonuç ne? Batık dört tane kulüp.
batık olmayan kim var merak ediyoruz. Abi sen yoktun. Ben notlarımın arasında almıştım. O, son olarak onunla bitireyim. yedi Haziran günkü sevgili Bora Yargıç'ın tweet'i vardı. Sayın Maliye Bakanı'na dayandırmış. Sporculara beş nokta üç milyar liralık vergi denetimi geliyor. En büyük pay futbolcularda. Maliye beş nokta üç milyar liralık kazancın vergi dışı bırakıldığını tespit etti. En yüksek pay üç nokta yedi milyar lirayla futbolculara ait. Onları bir buçuk milyar lirayla basketbolcular izliyor. Maliye iki bin yirmi dört yılına ait gelirlerinde usulsüzlük tespit edilen üç yüz on sporcuyu izaha davet etti. Şimdi bu limitlerin içerisinde vergiler ve bu sıkıntılar olup olmayacağını bilmiyoruz. Çünkü futbolcu vergileri biz ödüyoruz ya.
Abi normalde yüzde yirmisini futbolcu, yüzde yirmisini kulübün ödemesi, yani yasa o şekilde ama e, kulüpler net olarak anlaşma yapıyor ve futbolcuya muhtemelen o kontratlarda vergi yükümlülüğü tamamen e, kulübün üzerindedir falan gibi şeyler yazıyorlar diye tahmin ediyorum.
yüzde yirmisini kulüp ödemesi lazım.
Bilmiyorum ama yani net üzerinden yapılıyorsa anlaşma herhalde futbolcunun menajeri de bu anlamda kendilerini koruyacak bir sistemi o anlaşmaya yazıyordur. Ee, yani muhtemelen futbolcu bu, bu haberler hep çıkıyor biliyorsun.
Sonra da hiçbir şey olmuyor. Yani ben de buradan hareketle diyorum ki futbolcu anlaşmasına yazmıştır. Kulüp ödeyecek diye. Ee, öyle bir peşine düşülür. Yani futbolcu da beyan eder. Buyurun benim anlaşmam kulüple olan. Onların ödemesi gerekiyordu. Benim bir eksiğim yok. Onlara sorun der. O çekilir, kulüple maliye karşı karşıya gelir. Onlar da bir şekilde bilmem ne kaçıncı vergi affıyla hallederler yani.
Biz de burada oturup işte futbolcunun aslında ev kirasını ödeyen kulübün bile e, bu bildirimi federasyona yapması gerekir. Federasyon bunu denetlemesi gerekir diye anlatır dururuz. Peki, Perşembe günkü programımızın da sonuna geldik arkadaşlar. Ee, yarın ben yokum. Yani Cuma günü ben yokum. Emre abi tek başına. Pazartesi sabah yirmi üçünde e, tekrar birlikte olacağız Sarı Basın Kartı'nda. Abi biz programı tam çekerken e, Kerem Demirbay Eyüpspor'la bonservisini anlaşmış. Sizin için şu anda eski de.
Yabancı.
Yabancı mı Kerem?
Yabancı.
Kerem yabancı.
Galatasaray'la anlaşması bitirdiği anda yabancı statüsüne geçer.
Öyle mi oluyor? Aa. Erkan? Amilli olur. Erkan Milli
O başka. O, o, yani şey değil o. Mavi kart mevzusu değil.
Ha, mavi kart.
Bu Ekrem'inki mavi kart.
Yunus? Ya Yusuf pardon. Yunus.
Yusuf, Yusuf hep yabancı zaten. Galatasaray şu anda da yabancı.
Yusuf da yabancı. Eyvallah. Peki. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalınız.
Hoşçakalın.